Demet Şener'in öfkesi dinmiyor İbrahim Kutluay'a. Eski milli basketbolcu İbrahim Kutluay ile evliliğini ihanet sebebiyle sona erdiren ünlü manken Demet Şener eski eşiyle geçen günlerde yeniden mahkemelik olmuş. İrem ve Ömer adında iki çocukları bulunan ikili zaman zaman yaşadıkları anlaşmazlıkları ilk günde ile gündeme geliyor. Son olarak İbrahim Kutluay'ın oğlu diş tedavi ücretini ödemediği iddia ederek dava açan Demet Şener önceki gün İstinye Park'ta görüntülendi ve Şener bakın eski eşi İbrahim Kutluay hakkında neler söyledi. Hiç o konulara girmeyeyim, dava bittikten sonra konuşuruz demiş. Demet Şener İbrahim Kutluay'ın anlaşmalı boşanma protokolüne aykırı davrandığı için oğlu Ömer'in diş tedavi ücretini karşılamadığı iddiasıyla 50.342 lira icra takibi başlatmış. Edwina Sponza ile evli beraber olan İbrahim Kutluay acaba oğlunun diş tedavi masrafını neden karşılamadı? Asıl sorulması gereken soru bu. Ayol gözünün bebeği bir oğlun var. Diş